Merhabalar, bugün sizlere animasyon üzerinden gözün yapısını anlatmaya çalışacağım ve birlikte bu konuyu öğrenmeye çalışacağız. Gözün dıştan içe doğru tabakalarına baktığımızda en dışta sert tabaka dediğimiz şu beyazla gördüğümüz kısım var. Onun altında da damar tabaka, en içte ise ağ tabaka ya da retina. Ağ tabakanın iç kısmına camsı cisim dediğimiz bir sıvı dolduruyor. Sert tabaka gözün ön kısmına doğru geldiğinde incelip saydamlaşıp kornea dediğimiz bu tabakayı oluşturuyor. Diğer adı saydam tabaka ve damar tabaka yine gözün ön kısmına geldiğinde şu iris dediğimiz gözün renkli kısmını oluşturuyor. İrisin ortasında kalan ve bizim aynaya baktığımızda siyah gördüğümüz bu kısım göz bebeği. İris kasları kasılıp gevşeyerek göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayabiliyor ve arkadaki merceğe ulaşmasını sağlıyor. Mercek ince kenarlı mercek özelliğinde ışık ışınlarını tek bir noktada topluyor. Sarı benek üzerine düşmesini sağlıyor. Burada da reseptör hücreler var. Şimdi tabakaları biraz daha yakından bakalım. Bakın şu dıştaki sert tabaka, diğer adı sklera, beyaz renkte gördüğümüz kısım sert tabaka, onun içinde damar tabakayı görüyoruz. Burada bol pigment olduğu için koyu renkte gözüküyor ve netlik ayarını sağlıyor. Sert tabakanın önünde, gözün önünde saydamlaşmış hali kornea burası. Göz bebeğimiz ışık ışınları korneada kırılıp göz bebeğinden içeri giriyor. Bakın iris kasları kasılıp gevşeyerek karanlık ve aydınlık ortama göre göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlıyor. Burada lens olarak gördüğümüz ince kenarlı mercek, bakın sarı, ben, sarı benekte ışık ışınları topladı. Burada ters bir görüntü oluşuyor. Görme sinirleri ise bunlar çapraz yaptıkları için tekrar düzeltilerek düz bir görüntü olarak biz bunu görüyoruz. Görme sinirlerinin gözden çıktığı noktada görüntü oluşmuyor ki oraya biz kör nokta diyoruz. Sarı benekle kör noktanın yerini karıştırmayın lütfen. Gözün merceğin önünde ve arkasında bulunan odalara ön oda ve arka oda diyoruz. Gözün yapısını biraz daha yakından inceleyeceğiz. Şimdi bakın şimdi retinaya doğru yaklaştık ve retinada reseptörleri görüyoruz. Gözümüzde fotoreseptörler vardır. Bunlar kon reseptörleri, yanındakiler ise çubuk reseptörleri dediğimiz reseptörlerdir. Kon reseptörleri renkleri algılamamızı, çubuk reseptörleri ise siyah Siyah veya beyaz veya şekli algılamamızı sağlıyor. Fakat reseptörlerde impuls oluşacaktır. Bakın şimdi ışık ışınları kırıldı. Önce kornea sonra mercekte sarı benek üzerine düşürüldü. Reseptörler bunları impulsa çevirdi ve beynin görme merkezi olan oksipital lob dediğimiz arka loba gönderdi. Evet, benim göz yapısı ve bunlar için anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.